Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Kartlarımızı karıştırdık, enerjimizi almamız lazım. Evet, ve açılıma başlıyoruz. Evet arkadaşlar, aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor dedi. Tam merkezde ölüm kartı çıktı. Ölüm kartı mecazen bir durumun bitmesi, yeni bir durumun başlaması anlamına da gelmektedir. Yani burada yepyeni bir başlangıçtan da bahsedebiliriz arkadaşlar. Hemen yanına gelen kartımız bir kupa kralı. Kupa kralı oturduğu yerden sever, aşkını, sevgisini kalbine gömer. Hani ben seni hep seveceğim, bir ömür seveceğim ama sen hep benim kalbimde olacaksın. Ben seni hiç unutmayacağım diyor arkadaşlar. Uzaktan. Hiçbir işe yaramaz. Evet arkadaşlar, burada da bir Azize kartı var. Şimdi Azize bir anneyi de anlatabilir. Bazen bir eşi anlatabilir. Bazen de çok gizemli durumlardan bahseder. Azize gizemler yaşanmaz, gizemler nasıl yaşanmaz ancak yaşayanlar bilir gibi bir laf da arkadaşlar. Şimdi burada Azize ile çok şey gizemli ve herkesin bilmediği şeyler de olabilir arkadaşlar. Bazen bu durumları da anlatır. Sadece anne olmayı ya da geleneksel yapıyı anlatmaz. Çünkü Azize geleneksel yapıyı da anlatır. Evet arkadaşlar, şimdi kartlarımızı şöyle biraz geriye doğru alalım. Burada da bir değnek yedilisi var. Şimdi değnek yedilisinde arkadaşlar mücadele etmek, çabalamak vardır. Çok çabalamak istiyor. Çok çabaladım, çok mücadele ettim ya da bundan sonra çabalayacağım ve mücadele edeceğim dediği bir durum var. Ve tam Azize'nin üzerinde. Şimdi burada da bir tılsım prensi var. Bir fırsat, bu bir maddiyatla alakalı, bu bir iş olur. İşle ilgili yakalamak istediği bir fırsattan bahsedebilir.
Bazen de böyle elle tutulur, gözle görülür bir teklifte bulunmayı da anlatır. Bunun için belki de diyor ki ben çabalayacağım, mücadele edeceğim diyor arkadaşlar. Ve tam burada da kılıç üçlüsüyle üçüncü kişi ya da kişilerden bahsediyor. Kalpte alınan yaradan bahsediyor arkadaşlar. Kalp acısı, aşk acısı, duygusal olarak burada hasar görmekten bahsediyor arkadaşlar. Çok ağladım, çok mücadele ettim, çok da ağladım ya da çok da ağlattılar beni dediği bir durumda olabilir. Ama ben diyor çabalayacağım, mücadele edeceğim. Üçüncü kişi ya da kişilere rağmen eline de bir tılsım aldığı için arkadaşlar böyle somut, elle tutulur, gözle görülür bir teklifle gelmeyi de istiyor olabilir arkadaşlar. Çünkü ölüm kartının üzerine geldi arkadaşlar. Yepyeni bir başlangıç yapmak istiyor da olabilir ve üçüncü kişi ya da kişilerin sebep olduğu bir durumdan da bahsediyor. Ve bakın burada da mahkeme kartı çıktı. Mahkeme kartında bir uyanıştan, bazen de mahkemelik süreçlerden bahseder. Bazı konularda ya da bazı kişilerle alakalı uyanışımı sağladım. Uyanışımı sağladım. Artık gerekli bilgiye sahibim dediği bir durum var arkadaşlar. Ve ermiş kartıyla inzivaya çekilmiş aklımızdaki kişi yalnız düşünüyor. Düşünüyor. Bayağı bir düşünüyor arkadaşlar. Gelmiş geçmiş ne varsa bugüne kadar yaptığı iyi ya da kötü ne varsa bunları muhasebesini yapan bir aklımızdaki kişi var arkadaşlar. Ve hemen yanında da bir tılsım üçlüsü çıktı arkadaşlar. Tılsım üçlüsü de bazen burayı böyle gördüğümüz için bir çatıdan bahsettiğini söyleyebiliriz. Bazen de ortaklıklardan, ortak yaşam alanlarından bahsedebiliriz. Ortaklığı varsa eğer bu ortaklıkta yalnız kalmış, istediği gibi gitmemiş, eğer bir ortaklığın içindeyse, genel olarak ortaklıklar aile bağlarıyla kuruluyor biliyorsunuz. Hani kardeşler, akrabalar, kan bağları kısaca. Böyle bir ortaklıkta çıkmak, bakın özgürleşmek, eline geçen fırsatla da yeniden çabalayıp hayata tutunmak isteyen bir aklımızdaki kişi var. Şimdi burada bu ortaklıkla alakalı bir mahkemelik süreci olabilir, bunu takip ediyor olabilir. Aynı zamanda ilahi adaleti de anlatır mahkeme kartı. Diğeri de arkadaşlar ortaklarıyla alakalı yepyeni bir uyanışa geçmiş, neyin ne olduğunu yeni anladım, yeni anladım dediği bir durum var arkadaşlar. Yeni uyanışa geçtim diyor arkadaşlar.
Evet. Ölüm kartının üzerine bir kart seçiyorum. Tılsım altılısı çıktı. Şimdi tılsım altılısında alma verme dengesinden bahseder. Bir tarafı besleyip diğer tarafı baktıran, belki de burada gözüktüğü gibi gözünün içine soka soka baktıran, nispet yapan, kandırmaya çalışan, cimrilik yapan belki de arkadaşlar. Her şeyi söyleyebilirim ben burada. Adaletsizlik yapmış arkadaşlar aklımızdaki kişi ve bu durumu bitirmek istiyor olabilir. Belki de burada adaletli süreçlerle aklımızdaki kişinin yani burada bir ilahi adalet devreye girmiş olabilir. Bu haksızlığa bir dur diyen bir ilahi adalet de olabilir arkadaşlar. Ya da tamamen kendi isteğiyle yaptığı yanlışın farkına varıp bu durumu düzeltmek isteyen bir aklımızdaki kişi de olabilir. Evet, Azize kartının üzerine çektim. Gizemli durumlardan bahsediyor. Buradaki Azize demiştim ya, bir anne olabilir. Ama gizemli olaylardan hiç duyulmaması, bilinmemesi gereken ve kişinin de öğrenmemesi gereken bir durumdan da bahsedebilir. Onun için burada Kılıç Beşlisi'nde bu gizemli olayları çözmüş. Belki de buradaki mahkeme kartı bu uyanışı anlatıyor. Diyor ki arkadaşlar, ben arkamdan iş çevrildiğini, bana ihanet edildiğini, bana nankörlük yapıldığını geç anladım. Geç uyandım. Geç uyandım. Belki de bir Azize'den, birisinden duydu. İkinci bir olasılık da böyle birinden yaşadı. Hani nankörlük gördüğü kişi de Azize olabilir. Her türlü okumak istedim arkadaşlar. Ben okumanın enerjisine bağlı kalarak okuyorum. Bazen de hissiyatımı katıyorum. O kadar da olması gerekiyor ama çok abartmıyorum. Ben kendimden bir şey katmadan ilerlemeye çalışıyorum arkadaşlar.
Evet, Kupa Kralı'nın üzerine bir kart seçiyorum. Tılsım ikilisi çıktı. Parayla ilgili konularda ikilemlerde kaldım ve oturduğum yerden de kalkmadım diyen bir kupa kralı var. Ve burada bakın devran dönüyor. Ve kalkmadığı yerde, o sıkı sıkıya tutunduğu yerde ihanete uğruyor. Arkasından işler dönüyor. Nankörlük görüyor. Yalan, dolan, iftira, o kadar çok şeyi anlatıyor ki bu kılıç beşlisi. En yakınındakiler, belki de en çok değer verip burada olduğu gibi beslediği kişiler var ya, kimlere çok emek verdiyse, bir tarafı böyle benim sana verdiklerimle yetin der gibi geride tutarken, bir tarafa bu kadar güzel bakarken işte en büyük nankörlüğü de burada görmüş. Belki de yaşadıklarından sonra burada bazı durumları bitirmek istediği için ölüm kartı geldi arkadaşlar. Ve burada sistem devreye girmiş ve tılsım ikilisinde de devranın döndüğünü anlatır. İlahi adaletten bahseder. Burada da ilahi adaletten bahsediyor arkadaşlar. Haksızlık, nankörlük, ilahi adalet. Bakın ne kadar çok anlamı var. Evet, kılıç değnek yedilisinin üzerine bir kart seçiyorum. Kupa altılısı çıktı arkadaşlar. Kupa altılısında özlem vardır. Ruh eşliliğinden de bahseder. Ben seni çok özledim dediği bir kişiden de bahsedebilir. Ya da eski yaşamını özlemiştir. Eskiden güvendiği, böyle baktığı, beslediği kişilerle, hani eskiden ne kadar iyiydik, sonradan insanlar ne kadar da değişmiş. Ben hiç hani bunu görememişim, anlayamamışım dediği bir durum da olabilir. Çünkü burada nankörlük var arkadaşlar. Kılıç beşlisinde nankörlük var, ihanet var arkadaşlar. Ve eski günleri de özlüyor olabilir. Eskiden sevdiği, tanıdığı ve mücadele etmesi gerekirken hani böyle biraz belki de yarı yolda bırakan, maddiyatı seçen bir aklımızdaki kişiden de bahsediyoruz. Ama burada duyguların çok böyle kabardığı ve özlemle dolu bir duygusal durumdan bahsediyoruz.
Tılsım Prensi'nin üzerine bir kart seçiyorum. Tılsım olması, aile ile alakalı bir durum, aile maddiyatı, aileyle kurulan ortaklık, aile mirası, o bir para olur, mülkiyet olur, beraber iş yapmışlardır, ortaklık olur. Ve buradan bir fırsat yakalamak istiyorum. Çünkü diyor ben çok çalıştım, çok da baktım onlara diyor. Burada zaten gösteriyor, ben onlara baktım diyor. Karşılığını almak istiyorum diyor. Almak istiyorum, karşılığını almak istiyorum. Çünkü bu benim hak edişim. Kılıç üçlüsünün üzerine bir kart seçiyorum. İmparator çıktı arkadaşlar. Şimdi aklımızdaki kişi belki size kibir yaptı, ego yaptı ve sizi kendisi ağlattı. Bu birinci ihtimal. Biraz yukarıdan baktı ve belki belirli bir statüsü var. Ne bileyim, belirli bir çevre tarafından bir tanınmışlığı var. Her şey olabilir arkadaşlar. Ve burada kılıç üçlüsünde kalpte alınan bir yara var. Biraz kibir, ego yapmış, size biraz üstünlük yapmış ve bazı konularda inat yapmış. İmparator kartının en büyük özelliklerinden biri de inatçı olmasıdır. Kontrol bende olsun der. Yönetmeyi sever arkadaşlar ve yönetirken de çok can yakmış, ağlatmış. Camı kapattım, biraz sert oldu ama. Bazen çok erken saatlerde bile bu kadar gürültü yapma hakkını buluyorlar. Yani korna çalınmaz benim bildiğim. Önünde uyarman gereken bir araç ya da bir yaya yoksa kornayı çalmanın bir anlamı yok. Evet arkadaşlar, burada da bakın aşıklar kartı var. Üçünü de açtım arkadaşlar. Bakın aşıklar kartında aşk anlatılıyor. Diyor ki burada, ben bu aşka haksızlık ettim. Ben bu aşkta ah aldım. Çünkü ben onu ağlattım. Ben onu yarı yolda bıraktım. Ben bir seçim yaptım ve onun ağlayacağını, incineceğini, üzüleceğini bile bile yaptım diyen bir aklımızdaki kişi var. Aşık olduğu kişiyi yapmış ve bunu yaparken de diyor mantıkla yürümek zorundaydım. O zaman öyle yapmam gerekiyordu diyor.
Belki maddi sorunları vardı, belki maddi borçları vardı, belki parasal sıkıntıları vardı. Anladınız siz ne demek istediğimi. Ve ben mantıkla yürümek zorundaydım, böyle hareket ettim diyor. İşte mantıkla hareket ettiği durumla alakalı yaptığı her şeyi gözden geçirmek üzere inzivaya çekilmiş bir ermiş görüyorsunuz burada. İnzivaya çekilmiş ve düşünüyor. Yaptığı eylemleri düşünüyor. Hani neler yapmış bugüne kadar bunu düşünüyor arkadaşlar. Ve burada da pişmanlık var. Pişmanlık kartımızda buradaki tılsım üçlüsünün üzerine geldi ve burada diyor ki bu ortaklıkta pişman oldum. Onlar beni pişman etti. Yıkılan 3 kupaya odaklanmış, maddi olarak büyük kayıplar vermiş ve burada arkada duran ve ayakta duran iki kupayı unutmuş, adeta kendini kayıplara odaklamış olan bir aklımızdaki kişi var. Maddi kayıplara uğramış, yanlış seçimler yaptım, parayı seçtim, sana haksızlık ettim ama burnumdan da geldi diyor. İlahi adaleti yaşamış ve sizi de çok özlüyor. O maddiyattan, o konfor alanından çıkamadım. Orada maddiyatım söz konusuydu. Ben o tarafa çok çalıştım. Öyle arkamı dönüp gidemezdim. Gidemedim de zaten diyor. Onun için diyor biraz böyle dik bir duruş sergiledim. Bir seçim yaptım ve mantıkla yürüdüm diyor arkadaşlar. Ve sonunda da diyor ben pişman oldum. Üçüncü kişileri seçen aklımızdaki kişi pişman olmuş ve hani burada bir karmaya sebep olmuş, sizin ahınız çıkmış. Özellikle bunu rahatlıkla söyleyebilirim arkadaşlar. Burada alma verme dengesi onun hayatında da olmamış. Arkasından bir sürü oyun oynanmış ve sistem devreye girmiş. Burada kayıplar vermiş arkadaşlar. Demek ki sistem onun burada gözünü açtı arkadaşlar. Uyanışa geçti ve belki de bunun üzerine geldiği için söylüyorum. Belki zamanında siz uyardınız. Bazılarınız için böyle bir şey de olabilir. Hani sen yanlış yapıyorsun, ortaklığa girme, böyle bir ortaklıkta durma. İşte şu şöyle duruyor, bu böyle duruyor deyince o daha çok aileye yapışmış, ters tepki vermiş. Ve bu da ondan çıkmış arkadaşlar. İlahi adaleti yaşıyor aklınızdaki kişi. Ve sizinle ilgili de çok büyük karmaya sebep olmuş. Yani sizi geride bırakmış, aşkı geride bırakmış ama şimdi de özlüyor. Aslında sevildiğini bile bile nankörlük yapmış bu aşka.
Böyle baktığımız zaman diyor ki ben seni çok özledim, ben hata yaptım. Sen tertemiz bir aşksın diyor. Buradan da baktığımız zaman aileyle alakalı alma verme dengesi sağlanamamış. Ne kadar mantıkla yürümüşse de kayıpları olmuş arkadaşlar. O burada da belli. Burada da kibirli, egolu ve inatçı, hani biraz böyle yukarıdan bakan biri ve burada onun kibirini ve egosunu sistem devreye girmiş, alaşağı etmiş ve burada da yapmış olduğu bütün eylemlerden dolayı pişmanlık duyuyor. Çünkü bu kibirin, bu egonun ve bu ailenin, bu aileye, bu maddiyata bu kadar sıkı sıkı tutunmanın ona hiçbir faydası olmamış. İlerleyememiş. İstediği olmamış. Resmen ilahi adalet çalışmış. Evet, eğer size uyduysa sevgiyle alıp kabul edin, uymayanları üzerinize çekmeyin. Alma verme dengesini sağlamak adına videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.